TV8 ekranlarında yayınlanan Kırmızı Oda'nın final yapacağı iddia edilmişti. TV8'in patronu Acun Ilıcalı'dan çarpıcı bir paylaşım geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TV8'de yayınlanan Kırmızı Oda dizisi, son haftalarda reytinglerde istediği sonucu alamıyor. Erkan Petekkaya'nın geri dönüşü de diziyi izlenir kılmadı. Kırmızı Oda dizisi verilen kısa aranın ardından yeniden başladı. OGM Pictures imzalı dizide tüm senaryo değişmiş ve geçen yıl çok izlenen Erkan Petekkayalı sahneler yeniden yazılmıştı. Ancak beklenen olmadı ve yazılan dramatik sahnelere rağmen reytinglerdeki eski parlak dönem geri gelmedi. Bunun üzerine bugün beklenen karar verildi. Pandemide aldığı yüksek reytinglerle dikkat çeken Binnur Kayalı Kırmızı Oda ekrana veda ediyor. Proje 61. bölümde final yapacak. Bu iddia sonrası Acun Ilıcalı'dan çarpıcı bir paylaşım geldi. Ilıcalı, Kırmızı Oda'nın senaristi Gülseren Budayıcıoğlu ile buluştu. Bu paylaşımı görenler, lütfen dizi final yapmasın, bu dizi bitmemeli ve sizden güzel haberler bekliyoruz Acun Bey, şeklinde yorumlarda bulundular. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.